Hanımefendi görüşürüz.
Sakin olur musun?
Kolay gelsin. Ben bir arkadaşa baktım da burada kalıyor galiba.
Tabii bir isim alabilir miyim?
Kıvanç. Kıvanç Zevret.
Kıvanç Zevret. Evet, Kıvanç Bey şu an otelimizde misafir.
Hangi odada kalıyor acaba kendileri?
Maalesef biz müşterilerimizin oda numarasını veremiyoruz.
Ama bu acil bir durum.
İsterseniz ben kendisini arayayım, sizin beklediğinizi söyleyeyim.
Lütfen.
Üzgünüm, Kıvanç Bey açmıyor.
Açmaz tabii. Bakın, acil bir durum var. Benim kendisini görmem lazım.
Beyefendi maalesef kurallar gereği biz size yardımcı olamıyoruz.
Başlatmayın kurallarınıza. Acil diyorum, acil.
Mert, Mert bağırma. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Kusura bakmayın. Mert sen bizi otelden mi attırmaya çalışıyorsun? Kaldırım taşında beklersin Kıvancı. Buradaymış işte. Bak. Bekle. Bana bak ya. Ben daha önce bir otelde çalıştım. Yani balayı suite'leri en üst katta oluyor. Servis asansöründen çıkarsak suite'e ulaşırız. Ama yeter ki sen sakin ol, tamam mı?
Tamam, nereden çıkacağız?
Servis asansöründen dur, ben göstereceğim sana şimdi. Şuradan. Mert sakin olacaksın değil mi?
Hı hı, sakin kalacağım.
Ay, ama bana söz ver.
Söz, söz.
Aa!
Benle kaçabileceğini mi sandın ha?
Sakin ol dedim.
Söyle lan, konuş. Konuşsana hadi. Neden defolup gittin?
Ablanla sen benimle dalga mı geçiyorsunuz acaba ya?
O ne demek lan? O ne demek?
Şu demek Mert. Artık maymun gözünü açtı. Ben her şeyi biliyorum. Böyle saf ayaklarına yatmana gerek yok karşımda.
Neyi biliyorsun lan? Neyi lan? Neyi? Neyi? Konuşsana. Söyle.
Ben bazı şeylerin ortada olduğunu söylemek istedim sadece.
Lan başlatma bana bazı şeylerinden. Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Dayı kim geldi?
Bir şey yok dayıcığım. Mert abinle konuşuyoruz. Uyu sen. Bir şey yok.
Sakin, sakin ol. Aa bu yakışıklı da kimmiş?
Beni her fırsatta geçmişimle yargılamayı bırak artık. Önce herkes dönüp bir yaşadıklarına baksın.
Ne varmış lan bizim geçmişimizde? Ne varmış bizim geçmişimizde? Konuşsana.
Gerçekten bazı şeyleri bilmiyorsun galiba. Derya senin ablan değilmiş.
Ne? Sen yıllarca ablan diye anneni sarılmışsın Mert. Üzgünüm.
Lan seni öldürürüm. Ne anlatıyorsun sen? Ne konuşuyorsun lan?
Tamam, tamam dur.
Üzgünüm Mert. Benim başa çıkamadıklarımla yüzleştiğin için üzgünüm. Bana inanmıyorsan git Derya'ya sor.
Mert iyi misin?
Yani az çok tahmin edebiliyorum neler hissedeceğini. Sonuçta ben de anneyim değil mi?
Nasıl?
Yani sonuçta ablayım tabii ki ama.
Mert. Ne söyledin ona?
Yerinde olsam Mert'i yalnız bırakmazdım.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.